二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir bakıp çıkacağım videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Şöyle bakalım ne var ne var. Game Pass'e geliyor Atomic Heart. Yarın geliyor. Güzel. Bakarız ona da. Yakında gidiliyor. Sağ olsun bize ihanet eden oyun. Bakamamıştık. Bakalım ne var falan filan. Ha, bunlar oynadıklarımızdan falan, aynen onlardan şekillenen. Olia'yı oynamıştık. Bayağı iyi bu arada. Neyse neyse fazla uzatmayalım. Hemen beni şaşırt diyelim. Ana bu sefer de Octopath'i gösteriyor. Bir şey diyeceğim. Bilerek mi yapıyor acaba? Şöyle dedim de neyse. Beni şaşırt diyeyim. Forager. Ha yok. Bakalım. Max Fatal yok. Şöyle bakalım neymiş bu. Da iptal edeyim ben. Evet. Game Pass. Heh, Octopath. JRPG'ye benziyor sanırım ya. Anlayamadım. Ama tatlı duruyor böyle. 60 saatlik bir hikayesi var. 8 gezgin, 8 maceracı, 8 rol oynamak üzere 8 rol. Cart curt cart curt. Ostera dünyasının hikayesi ve macerasını 8 farklı gezginle birlikte deneyin tarzı bir şey var. 156 lira mı? Çok ya. Değerlendirmeye bakalım. JRPG sevenler için büyük fırsat. M. <laughs> Sıkıcı. Neyse bakalım efendim biz. Denince karşınıza geleyim o zaman ben. Aa, istediğim yere seçtirtmiyordu. Neyse neyse. O zaman yükleyince karşınızdayım efendim. Hop hop bir anda geri geldim. Şöyle bir sesi kontrol etmek istiyorum. Pardon. Ve bakayım ses geliyor. Heh. Hop hemen new game diyelim. Nasılsınız? İyi misiniz efendim? Haliniz keyfiniz nasıl? Ne bu? He. Okullu falan mı bu? Ne? Sadifo. Cyrus. Guide. Summon. He.
Bu bilgin tarzı bir şey herhalde. Tüccar. Tank. Değil mi? Savaşçı ama Bolster Defense diye bir yeteneği var hani. Bu dansçı mı? Neyse. Apothecary neydi ya? Doktor tarzı bir şey miydi acaba? Tam hatırlamıyorum. Hırsız. Klasik. Okçu. Bu da klerik yani şey. Büyücü diyebiliriz aslında. Kleriğe. Düz mantık. Bu da okullu. Scholar. <clears throat> Alim yani daha doğrusu. Ben şöyle hırsız seçeceğim. Bilmiyorum, hoşuma gitti.
Like a thief in the night.
Yani hepsiyle oynayabiliyoruz demişti oyun ama.
The usual.
Her zamanki gibi. Her zamanki gibi nereden çıktı? Her zamankinden. Beni yetmedi.
As you like it.
Dediğin gibi buyur.
I heard that thief's at it again.
Duyduğuma göre yine bu hırsız.
Really? What's he done this time?
Gerçekten mi? Bu sefer ne yaptı?
Lifted everything off a merchant, leaving the goldsmithy.
<clears throat> Affedersiniz. Goldsmith'teki tüccarın her şeyini kaldırmış diye duymuş herhalde. Hani kaldırmak derken çalmak anlamında.
Guess he didn't get his fill of the Fancy Manor the other day. Still can't believe he made it past all those guards.
Fancy Manor'daki, Fancy konağındaki her şeyi dolduramamış geçen gün. Onun hala oradaki bütün korumalar nasıl geçtiğine inanamıyorum.
I'm sure the more the better for him.
Onun için daha fazlası daha iyi olurdu. Ay büyük ihtimal yanlış çeviriyorum şu an, beynim tam yerinde değil ama.
They were more like decorations than actual guards.
Onlar gerçek korumalardan ziyade dekorasyon gibiydi.
Ain't no point swooning over someone else's work.
Başkasının işini eleştirmenin hiçbir mantığı yok diyor.
Someday we'll make it as big as that thief, and then we'll be the talk of the town.
Bir gün biz de o hırsızın yaptığı kadar büyük bir şey yapacağız ve kasaba bizim hakkımızda konuşacak.
Yeah, you said it, partner.
Evet, doğru söyledin dostum. Ortak daha doğrusu, dostumdan ziyade.
Partners in crime, huh?
Suç ortaklar ha. Hop hop hop. 10 yıl önceydi. Dingy Gaol'da yollarımız kısmen kesişti. Buluşmamızı çok iyi hatırlıyorum. Her şeyden sonra kariyerimi oluşturmuştu. Ay, yanlış çevirdim galiba. <laughs>
Oi!
Hey, geç içeri.
And?
Bir lütfen bile yok mu?
Ah.
<laughs> Burada bile bu ağzınla uzun süre duramayacaksın. Duramazsın. Hayır mı? Gerçekten. Ay, çeviremedim. <laughs> Aa, vurdu. Cümleleri toparlayamıyorum ya.
Huh?
Saygısız velet. Konuşmaları zor yolda. Hop hop bir anda geri geldim, affedersiniz. Seni saygısız velet. Büyüklerinle nasıl konuşma nasıl tatlı bir dil demek gerekiyor. İfadeleri. İfadeleri zor yoldan öğrenmen gerekecek. Şimdilik dinlen.
Huh.
Just like a rest. Aa, dinlen değil ya. Kalan her şey gibi. <laughs>
Hey.
Şimdilik dinlen diyorum ben de bak. Beynim durdu gerçekten. Sanırım sana da bana yaptıkları gibi sıcak bir karşılama yaptılar. Sen kimsin? Bu ne demek hiçbir fikrim yok. Geçiyorum. Buraları geçeceğim ya.
Oh, really?
Şöyle durdurayım, siz okursunuz. Şu an umurumda değil. Öyle bakarsınız.
Pıt. Birer saniye arayla bırakıyorum ama
No.
hani bakmak isteyen için.
Hey. Here.
Kapı kilidi açmaya çalışıyorlar şu an. Anahtarı yürütmüş bizimki.
Ha!
Şu soldakinin adı Darius, bizimkinin adı Therion'muş.
Therion.
Partner.
Birbirlerinin suç ortağı oldular. <laughs> Ha, onun için geçmişe gittiler. Suç ortağı dedi ya şu soldaki iki eleman.
Ah, sweet memory. Fill it up.
Doldur diyor tekrardan.
Here you go.
Hadi ya, oynamak istiyorum. Ne hikaye attın üstümüze be.
Beg pardon. If you are. Heard another would-be.
So what's the count?
A score? But
Abicim hadi hızlı geçme yok mu ya?
still, poor thieves can't help but
Heh, affedersiniz ama geçeceğim artık, sıkıldım. Hı. Sağ alttaki radarı kullanarak gideceğin yolu bulabilirsin. Yeşil ok ana hikaye. Turuncu ok yan hikaye. Tüy checkpointler yani kayıt noktaları. Ünlem gizli eşyalar. Diğerleri de işte yakındaki alanlardan çıkış falan. Aa, ana hikaye solda. Sola gidiyoruz. Bunlarla konuşabiliyor muyuz? Yok. Yani boş konuşuyor.
A good.
Pıt pıt pıt. Hop. Mesela save noktası. Hop. Mesela ya. Ha, şu ileride bir şey var. Ne bu? <clears throat> Burada ne olduğunu bilmiyorum. Şu an buradan gitmem gerek. Tamam. Pıt pıt pıt.
Her yerde save noktası mı var ya böyle? <clears throat> Affedersiniz.
What do we have here?
Hırsızlığa geldi yine. Arsız gibi.
All right. Oi! Yes. Listen up.
Çart çurt çart çurt. Geçeceğim yani, kusura bakmayın, yine sıkıldım. Sandıkta ne var? Bir tane Iron Helm. Hop, inventörümüzü açalım. Hop. Niye takamıyorum? Herhalde şu an quest'te olduğum için. Ha, shift'e basınca da hızlı koşuyor. Güzel. Yine mi sinematik? Sinematik demek doğru mu acaba? <clears throat>
What do we have here?
Ay Allah aşkına yeter ya.
No. Oh, yeah.
Hadi ya. Allah aşkına hadi. Vallahi geçiyorum, kusura bakmayın. Çart çurt bir şeyler söyledi oyun ama hiç dikkat edesim yok. Hop, geldik. Yine bir ara sahne.
Oi!
Ay hapşıramadım. Yani o kadar çok geçtim ki şunları. Ciğerim çıktı yemin ediyorum ya. Ay nasıl boşsunuz ya. C ne yapıyor? Hero of Justice. Çal bakayım. Hop çaldım. Ana çaldım. <laughs> Arkasından şundan da çalayım. Rebel Sex.
İyi. İyi iki eşya çaldım bence. Şurayı bir geçelim artık Allah aşkına. Bir bakayım. Ha, ben bunları normal silah olarak düşündüm ya. Değilmiş. Hop. Allah aşkına yeter. Bundan da bir cepleyeyim bir şeyler. Hop. Pıt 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 pıt. Hop şöyle kaçalım. Nereden gidiyorduk? Aa, burada sandık varmış. İğneli hançer. Galiba. Şundan da bir şeyler cepleyeyim. Hop. Oh. Ulan 100 film varmış be. Güç veren nar. Gerçekten hayatımda gördüğüm en hop hop bir anda geri geldim. Ve şunları çalıyorum ama boşa çalıyorum yani. Oyunu ya oynayamadım bile. Ya bunları cepleyemiyorum. Şunu cepleyebiliyorum. Hadi sendeki itemler kalsın. Şuraya da gideceğim. Bu arada ben bu oyunun niye 60 saat sürdüğünü anladım şu an. Yani yemin ediyorum kılsam bir saat diyaloglara takılırsın ya. Bak yine mi burası? Sinir bozucu he. Bir tane üzüm bulduk.
This is the beginning of your
Aa, heh, sonunda bir savaş. Atak. Evet şuna. O 37 vurdum.
Bam bam. Boost mode off. Hop atak. Bam bam. Ha, canı ne kadar acaba? Vuralım bir atak daha. Sürekli kırıyoruz bir şeyleri ama neyi kırıyoruz acaba? Ya, canı sarıya döndü. 34 vurdu. Güzel vuruyor he. Sanırım kalkanı kalmadı artık. Evet.
Don't start things you can't finish.
Bam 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 bam. Ne kadar da sessiz hallettik ya. Tam bir hırsız. Oradan gidemiyoruz. Çok güzel. Abi Pokemon oyunu gibi.
I'll make this quick.
Düz yolda yürürken şey oluyor. Ambush yiyoruz. Pusu yiyoruz. Pusu demek mantıklı mı acaba? Ve bu sefer bu ataktan yapsın. 30 kötü bir atakmış bu.
Out of my way. Try this! My turn.
Ve bir boostlayalım. Hop. Yok, bu güçlü, buna öldük. Buna öldük, belli oldu. Pıt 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 pıt. Hiç devam edesim yok. Maalesef o kadar diyalog boğuyor ki hiç oynayasım kalmadı. Ben dedim belki hani güzelse bir serisini falan yaparız 60 saat falan ama bir şekilde hani akar. Yok, sağ olsun oyun çok çok güzelmiş. <laughs> Neyse efendim, neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki bu tarz diyalog yoğun ve side scroll demek mantıklı mı bilmiyorum ama sıra tabanlı side scroll oyunları seviyorsanız bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.